Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu telefonunuzun sim kart kilit e, işlemi, yani sim kart kilidini nasıl değiştirebilirsiniz? Sim kart kilidine nasıl ulaşabilirsiniz? Bununla ilgili sizlere bir video hazırlamaya çalışacağım. Büyük olasılıkla sizler de benim gibi bu e, sorunu yaşıyorsunuzdur. Sorun nedir arkadaşlar? Malum e, Android işletim sistemini geliştirdikçe, yani yazılım güncellemesi yaptıkça bazı uygulamaların, bazı programların yerini değiştiriyor. Çünkü e, uzun zamandır Android kullanıcısı olaraktan söylüyorum bunu. Gerçekten her telefonun kendisine, özellikle Android işletim sistemine sahip olmasına rağmen şifre yerleri değişik olur. Değişik yerlerde saklı olur. E, ve bunu bulmak e, gerçekten akıllara zarar. Neredeyse benim birkaç saatimi aldı. Yani samimiyetimle söylüyorum. Redmi on iki, e, Android sürüm on beş. Şimdi e, bu ayarları kurcalaya kurcalaya öğrenmiş olduğum şifre yöntemini sizlere de göstereceğim. Peki niye şifre değiştirme ihtiyacımız olur? Örneğin ben e, telefonuma yeni bir sim kart taktım dostlarım. Bu sim kart e, tabii ki ilk e, pin koduyla e, girmek, her seferinde açıp kapattığınız zaman pin kodunu girmek zorundasınız. Ve ben e, pin kodsuz kullanmak istiyorum e, telefonumu, kendi adıma söyleyeyim. Veyahut da sizler pin kodlu kullanmak istiyorsunuz. Veyahut da almış olduğunuz e, ilk pin kodunu değiştirmek istiyorsunuz. Android e, on beş, e, Redmi veyahut da büyük ihtimalle bütün Android telefonlarda belki de bu uygulama geçerli. Sizin telefonda da bu geçerliyse lütfen yorumlara yazın. Geçersizse farklı buluşlarınız, yöntemleriniz varsa yorumlara yazın ki diğer dostlarımıza yol göstersin. Buradaki amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Burada eksik bıraktığım noktalar olabilir. Sizin değerli, kıymetli yorumlarınız, fikirleriniz, yönlendirmeleriniz tabii ki başka arkadaşların işine yarayacaktır. Bu konuda lütfen o değerli, kıymetli fikir ve görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar kanala destek amaçlı bir nokta bir kalp bırakırsanız bunlar bizim için çok değerli. Çünkü videolarımızın YouTube'un çöplüğünde yok olmasını istemiyoruz. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının da işine yaramasını istiyoruz. Evet dostlar, şimdi ayarlar kısmından, telefonumuzun ayarlar bölümünden ayarlar menüsüne giriyoruz. Tıkladığımız zaman arkadaşlar ve ayarlar kısmından aşağı doğru menüden indiğimiz zaman örnek olarak Redmi on iki ve Android on beş sürümü için söylüyorum. Parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidi. Büyük ihtimalle Android on beş sürümünde sizin de telefonunuzda bu sıralama bunun gibidir diye düşünüyorum. Bunun gibi değilse de tabii ki yine de yazabilirsiniz. Parmak izi verisi ve ekran kilidini tıkladığımız zaman arkadaşlar burada ister ekran kilidinizi, ister parmak izinizi, ister yüz tanımlama, Bluetooth cihaz kilidi gibi işlemler yapabilirsiniz. Ama bizim sim kartla işimiz olduğu için arkadaşlar Bizler buradan nereye gidiyoruz? Alt kısma iniyoruz. Burada gizlilik var arkadaşlar. Gizliliğe tıkladığımız zaman yine tekrar gördüğünüz gibi yani bu şifre e, olayını aslında Android alt tabanlı Google e, bunu e, düzenliyor. Yani daha önce kullanmış olduğumuz e, sürümlerde şifre yeri çok değişik, çok karmaşık. Gerçekten bunun zamanımı çalmasının sebebini şimdi daha iyi anlıyorum. E, bu video sayesinde en azından benim kadar uğraşmayacaksınız. Ben uğraştım, siz uğraşmayın. Hani ben yandım, siz yanmayın dostlarım. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Google cihazımı bul, Google Play System, güvenlik güncellemesi. Burada bir sürü e, seçenekler sunuyor. Bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz ee, ve daha fazla. Dikkat ederseniz arkadaşlar reklam hizmetleri falan bunlar da burada var. Ee, bizler daha fazla şifre, kimlik bilgisi ve daha fazla diye bir e, kısım var. En altta arkadaşlar görüyorsunuz cihazımı bulun hemen üstünde. Daha fazla kısmını tıklıyorum arkadaşlar ve burada karşıma çıkan e, güvenlik olayları çıkıyor. Görüyorsunuz Android güvenlik tema, hırsızlığa karşı koruma. En başta nerede duruyor? Bizim sim kartımızın, şebekemizin ismi duruyor. E, ve burada arkadaşlar tıkladığımız zaman buradan sim kilidini aç, kapat, sim e, pin, pini değiştir. Hangisini yapmak istiyorsanız bunu yapacaksınız. Şu an bunu seçersem e, yani üstte sim kilit, e, simi e, pin iste. Yani şu an açıktır. Ben telefonu her açtığım zaman benden sim kilidini istiyor. Ve sim kilidi yeni almış olduğum hattın değiştirmediysem o kilidi girmem lazım. Değiştirdiysem değiştirdiğim kim, e, şifreye girmem lazım. Bunu kapatmak için arkadaşlar şu mavi gördüğünüz gibi kapatmak istersem şu an kullanmış olduğum pini girmem zorundayım ki devre dışı kalsın. Ee, örnek olarak sim pin kodunu değiştir. Sizler yeni sim kartınızı aldığınız zaman arkadaşlar yeni almış olduğunuz sim kartınızın şayet e, ilk pinini yani kendiniz belirlemek istiyorsanız burada yine e, sim pini kodunu değiştir seçeneğiyle bu sim kodunu e, pin kodunuzu değiştirebilirsiniz. Değiştirmek istemiyorsanız sizin e, ilk fabrika ayarları pin kodunu kullanmak istiyorsanız e, tabii ki değiştirmeyebilirsiniz. Ama arkadaşlar telefonunuzu açarken e, sim pin kilidiniz devredeyse bu şekil devreden çıkarabilirsiniz. Şu an benimki devrede, henüz devreden çıkartmamışım. Ama devreye almak istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi ne diyor? Telefonu kullanmak için pin iste. Yani ben her telefonu açtığım zaman benden pin istiyor. Pinimi değiştirdiysem benim girmiş olduğum pin. Şu an pin kodunu buradan tıkladığımız zaman arkadaşlar eski sim pini kodunu gir diyor. Eski sim pin kodu nedir? Hiç değiştirmediyseniz arkadaşlar şu an bunu ekranda gösteremeyeceğim. Almış olduğunuz sim kartınızın pin e, P U K e, Bir kartın üstünde bir e, normal kazarak bunlara ulaşıyorsunuz. Veyahut da şey, kullanmış olduğunuz operatörde e, bunları temin ediyorsunuz. Ama ilk sim kartınız eğer elinizin altında yoksa ilk sim kartınızı aldığınız zaman zaten e, P U K bir, P U K iki, P I N bir, P I N iki diye size bir e, boyayla üstü örtülmüş bir kart veriyorlar. O kartın üzerinde zaten e, pin P U K numaralarınız var. Şimdi eski sim pininizi değiştirmek istiyorsanız ilk kartınızı aldığınız zaman o boyayı kazdığınız zaman pin biri girerek arkadaşlar buradan e, değiştiriyorsunuz. Eğer değiştirmişseniz zaten sizin girmiş olduğunuz numarayı değiştirebilirsiniz. E, şayet değiştirmeden e, örnek olarak var olan sizin elinizdeki orijinal e, pin ve şifrenizle giriş yapıyorsanız devreden çıkartmak istiyorsanız veya devreden almak istiyorsanız arkadaşlar yine burayı tıklayıp örnek olarak şu an orijinal pinimi buraya girmem lazım. Henüz e, sim kilidi açmak için pinimi değiştirmiş değilim ve değiştirmediğim için bayiden almış olduğum sim kart e, üzerindeki boyalı alanı e, kazıp orada yazılı olan e, pin biri giriyorum arkadaşlar. Pin bir olarak ilk giriyorsunuz. Telefonu açıp kapatmak için. Tabi e, pin iki de var arkadaşlar. Ayrıca e, P U K bir, P U K iki de var. Bunlar da şifrelerinizi bozduğunuz zaman, yani unuttuğunuz zaman, kilitlediğiniz zaman açmak içindir. Onlar ayrı bir konu. Ama arkadaşlar sizler telefonunuzun şifresini, yani sim kartınızı daha doğrusu şifresini kaldırmak istiyorsanız şu an orijinal şifremi, yani orijinal pin birimi buraya girersem, fabrika çıkışlı orijinal pin birimi buraya girersem sim kartıma ait benim e, telefonum açılışta benden e, sim pin kilidini istemeyecek. Ama şu şekilde bırakırsam, bu şekilde görüyorsunuz şu an mavi, yani açıktır. Telefon her açılışta benden pin kodu isteyecek. Ama e, kapatmak istiyorsam var olan pin kodumu buraya girip telefon bir daha benden istemesini istemey e, izin vermeyeceğim. Ayrıca arkadaşlar zaten yeni sim kart taktığınız zaman telefonlar otomatikmen sizden sürekli pin bir isterler. Ve bu pin bir dediğim gibi ya var olan elinizdeki pin kodunuzdur veyahut da yeni almış olduğunuz kartınızın üstünde boyalı alanın altında saklı pin bir, pin iki. Tabii ki pin bir kullanacaksınız telefonu açılışta. Bu pin biri girmeden açamazsınız. Yani üç defa yanlış girerseniz zaten blokaj edersiniz. Blokajı açmak için de e, P U K bir, P U K ikiden faydalanıyorsunuz. Galiba P U K bir pin biri kontrol ediyor. P U K iki yanlış hatırlamıyorsam e, pin iki kontrol ediyor. Eğer yanlışım varsa yorumları düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü konular konunun dışında. Konumuz nedir? Telefonumuzun e, sim kilidini devreye almak, devreden çıkartmak. Yeni takmış olduğunuz telefonunuza yeni sim kartınız sizden şifre isteyecektir. Tabi eğer şifresi açıksa zaten ilk kart, kartınızı taktığınız zaman genelde e, sim kilitleri açık olur ve telefona taktığınız gibi sizden Sim pin yani pin biri isterler. Sim kartın pin bir kodunu isterler. E, dört rakamdan oluşuyor. E, tabii ki daha önce sonra kapatırsanız onu bir daha istemez. Şu an benimki açık ve benden her seferinde bunu istiyor arkadaşlar. Ve bunu e, kapatmak için de dediğim gibi şu an elimdeki pini e, ekranda girmek istemiyorum. Pini girersem kapalı olacak. Yani şu gri hale gelecek gördüğünüz gibi. Artı arkadaşlar e, sim pin kodunu değiştirmek istersem eski sim pin kodunu gireceğim. Yani dört rakamlı örnek olarak değiştirmediğim dört rakamlı fabrika çıkışlı pin kodumu buraya girersem, eski sim pin kodunu girersem, eski dedi yani şu an güncel olan kullanılan, girdiğim zaman ben dört rakamlı yeni bir pin kodu belirleyebilirim kendime özel ve e, tekrardan buradan kullanabilirim. İster arkadaşlar şöyle, ister açık olarak ister kapalı olarak, tabii ki bu kapatıp açmak için arkadaşlar mutlaka değiştirmiş olduğunuz veyahut da kullanmış olduğunuz pin e, kodunu buraya girmeniz lazım. Açmak için de kapatmak için de. Yani sizler bu örnek olarak şu an bu kapalıysa açmak istiyorsam tekrar bu ekrana pin bir kodumu gireceğim. Yani belirlemiş olduğum ve orijinal pin bir kodunu gireceğim. Tabii değiştirmediysem orijinali gireceğim. Değiştirdiysem e, benim belirledim. Yani sizin belirleyeceğiniz pin kodunu girip açacaksınız veya kapatacaksınız. Kapatma açma işlemi buradan yapılıyor. Üstten yapılıyor. Sim kilitte. Sim pin kodunu değiştir ise alt kısımda yapılıyor arkadaşlar. Burada yapılıyor. Değiştirme işlemi. Blokaj işlemi ise arkadaşlar blokladığınız zaman o ekranda dediğim gibi P U K bir, P U K iki bunlardan faydalanacaksınız. Bunlar da elinizde yoksa operatörünüze veyahut da e, bulunduğunuz bölgede bir e, mağazasına gidip bu konuda kimliğinizle sizin adınıza kayıtlı olan hattınızı bunları temin edebilirsiniz. Veyahut da müşteri hizmetlerinden bunu temin edebilirsiniz. Umarım yararlı ve faydalı video olmuştur arkadaşlar. Video dikey ve dar oldu. Ama bunu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten benim zamanımı aldı. Siz değerli kıymetli dostlarımın zamanını almasını istemediğim için sizinle paylaşmak istedim. Lütfen arkadaşlar bir başkasının işine yaramasını istiyorsanız beğenin, yorumlayın, paylaşın. Çünkü gerçekten sizlerin sayesinde bu kanal büyüyor ve daha fazla insana ulaşıyor. Amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Bilgi paylaşılınca değerli ve kıymetlidir. Ve herkesin e, örnek olarak şu an benim e, boşa giden zamanımı ayıracak zamanı olmadığı için, yani ben saatlerimi ayırdım şu Google'nin yeni sürümünü, Android'in yeni sürümünün şifre kısmını çözmeye. Bir başkası uğraşmaması adına arkadaşlar, sizin işinize yaradığı için bir başkasının işine yaraması istiyorsanız sizlerden ricam arkadaşlar. Fikir ve görüşünüz varsa bunlar çok değerli. Çünkü sizden sonra izleyen arkadaşlar yol gösterir. Farklı bir model, farklı bir işletim sistemi kullanıyor olabilirsiniz. Bu yorumların sayesinde insanlara yol gösterirsiniz. Farklı bir fikir ve görüşüm yok, ben bu videodan faydalandım, başkası da faydalanmasını istiyorsun diyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın. Bir kalp bir nokta bizim için çok değerli bırakmanız yorumlara. Bir nokta dahi bırakırsanız en azından bu video arka planlarda kalmaz, ön plana çıkar ve daha fazla insana ulaşır. Ayrıca arkadaşlar lütfen ama lütfen sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla ve gruplarınızda, grup nedir arkadaşlar? WhatsApp gibi gruplarınızda lütfen videolarımızı paylaşın ki En azından bir iki kişi izlerse videolarımız sizler sayesinde fazla insana ulaşır. Bunu bizden esirgemeyin. Ekonomik olarak destek vermek istiyorsanız katıl butonu ve süper teşekkür kısmı da tabii ki videonun altında var. Bizim e, sizden talebimiz arkadaşlar manevi destek. Bir nokta bir kalp, bildiri butonunuzu açmak, beğenip paylaşmak, sosyal alanınızda eşinizle dostunuza. Bunlar bizim için her şeyden değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.